Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben fizik öğretmeni Ali Şahin. Bugün sizlerle elektrostatik kuvvet konusunu işleyeceğiz. Yüklü cisimler arasındaki itme ve çekme kuvveti elektrostatik kuvvet olarak tanımlanır. Elektrostatik kuvvet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yüklerimiz eğer aynı işaretli değilse, zıt işaretli ise birbirlerini çekerler. Aynı işaretli yükler de birbirlerini iterler. Elektrostatik kuvvet yüklerin çarpımı ile doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Burada bir de her orantıda olduğu gibi orantı sabitimiz Coulomb sabiti olup dokuz çarpı on üzeri dokuz Newton metre kare bölü Coulomb karedir arkadaşlar. Bunu ezberlemenize gerek yok. Ee, buradaki en önemli özellik elektrostatik kuvvetin Newton'un üçüncü yasasında gördüğümüz etki tepki kuvvet çiftlerine en güzel örneklerden bir tanesini teşkil etmesidir. Mesela aynı işaretli yükler birbirine ittiğini şu şekilde modellediğimizde F bir ve F iki kuvvetleri mutlaka büyüklük olarak birbirlerine eşittirler. Fakat yön olarak birbirlerine zıttırlar arkadaşlar. Etki tepki kuvvetlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de farklı cisimler üzerine etki ettikleri için bileşkelerinin alınamamasıdır. Birim analizine geldiğimizde elektrostatik kuvvetin birimi Newton, elektrik yükünün birimi Coulomb, yükler arasındaki uzaklık metre alınır arkadaşlar. Şimdi elektrostatik kuvvetle ilgili özellikleri sırasıyla görelim. Şekilde artı işaretli iki tane noktasal yükümüz sabitlenmiştir. Bu yükler arasına konulacak herhangi bir üçüncü yükü nereye koyarsak dengede kalır diye bir soruyla karşılaştığımızda burada yüklerin işaretine bakıyoruz. Eğer yüklerimiz aynı işaretliyse mutlaka üçüncü yükümüzü, test yükümüzü araya koymamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun da mesela artı olduğunu düşünürsek artı Q yükü ortadaki yükümüzü itecek. Q iki yükü de yine artı olduğu için bunu diğer taraf itecek ve arada dengede kalması mümkün olabilecektir. Burada dikkat edeceğimiz bir diğer husus, bu yükü yerleştirirken küçük olan yüke daha yakın koymamız gerekir. Yüklerimiz eğer zıt işaretli ise üçüncü bir yükü mutlaka dışarıya koymamız lazım arkadaşlar dengede kalabilmesi için. Mesela araya koyduğumuzu düşünürsek buraya bir artı Q yükünü koyduğumuz zaman artı Q yükü artı Q yükünü itecek. Eksi Q yükü kendisine doğru çekecek. Bu yüzden ortadaki yükün dengede kalması mümkün değildir. Peki nereye koyacağız derseniz mesela bu dört Q, bu da eksi Q olsun. Burada Üçüncü yükümüzü mutlaka küçük olan tarafa ve dışarıya yerleştirmemiz gerekir. Bu da bir kuraldır arkadaşlar. Noktasal yükler şekildeki gibi ipler yardımıyla serbest bırakıldığında bu şekilde dengede kalıyorsa burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus etki tepki kuvvet çiftleri olan elektrostatik kuvvetler mutlaka birbirlerine eşit ve zıt yönde olacaktır. Serbest cisim diyagramını çizerken ağırlıklar aşağıya doğru gösterilir. Bu G bir, bu da G iki arkadaşlar. Buradaki ip gerilmelerimiz de T bir ve T ikidir. Sistem dengede olduğuna göre burada açıların oluşma sebebini bir inceleyelim. Bu açı otuz derece, bu açı da altmış derece olsun. Burada açıların farklı olmasının sebebini bazı öğrencilerimiz yüklerin büyüklüğüyle ilişkilendirmeye çalışıyor. Mesela bu dört Q'ya, bu da Q olsun. Bazı öğrencilerimiz diyor ki hocam bu dört Q yükü, Q yükünü daha fazla iter bu tarafa doğru. Açının sebebi budur diyorlar. Hayır arkadaşlar, kesinlikle böyle değil. Burada e, F'ler etki tepki kuvvet çiftleri olduğu için e, her ikisi de birbirine eşit fakat zıt yönlüdür. Burada açının farklı olmasının sebebi G bir ağırlığının M bir kütlesinin daha büyük olmasından dolayıdır. Bu özelliğimizde ise arkadaşlar noktasal yükler ipler aracıyla şekildeki gibi dengelenmiştirler. Burada T bir ve T ikinin oranı sorulduğunda bize en önemli kuralımız burada ağırlıklar aşağıya doğru gösterilecek. G bir, G iki. Ee, yüklerimizin aynı işaretli olduğunu düşünürsek burada elektrostatik kuvvetler birbirlerine zıt yönde oluşur. Büyüklük olarak da birbirlerine eşittirler. T biri hesaplarken burada arkadaşlar T bir eşittir G bir artı G iki artı F eksi F. F'lerin yönü zıt olduğu için birisini artı birisini eksi aldım. Gördüğünüz gibi T bir kuvveti, T bir ipinin gerilme kuvveti sadece ve sadece ağırlıklarımızın büyüklükleri toplamına eşittir arkadaşlar. T ikiye geldiğimizde ise T iki burada G iki ve F'in, e, F'in yönüne göre artı ya da eksi yazacağız. Şu anda ikisi aynı yön olduğu için toplanacak. T iki eşittir G iki artı F şeklinde hesaplanır. Arkadaşlar bir sonraki videoda konuyla ilgili örnekler çözeceğiz. Hoşça kalın.